Toplam dokuz kişi.
E, beni saymayın lütfen.
Saat sekiz buçuk gibi geliriz.
Ben gelmeyeceğim.
Düzeltiyorum, sekiz kişi.
Düzelteyim sekiz kişi.
Niye gelmiyorsunuz?
Gerek yok.
Tamam, Adnan Ziyagil masasına olsun.
Tamam, Adnan Ziyagil adına olsun masa lütfen. Teşekkürler. Pastayı unutmuyoruz. Peki, hoşça kalın Sebai Bey.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Cüce.
Pardon.
<laughs>
Uğraş sen benimle uğraş.
Bülent, taş olacaksın. <laughs>
Ay.
Ya of, of.
Ay. A, ay ama yavaş.
Ay.
Kafası çarpacaktı.
Evet. Matmazel, siz niye gelmiyorsunuz?
Gitmeden kutlarım ben Bihter Hanım'ı. Böyle özel bir gecede baş başa olun.
Vallahi ben ısrar etmiyorum. Matmazel bu aralar kendini naza çekiyor.
Hayır, ondan değil.
Ondan.